Sizin bizim kestirdiğimiz güzergahımız, tescillendiği güzergahımızı biz feragat ediyoruz. Bu arkadaşlar bizim içimizde çalışacak. Hep birlikte çalışacağız. Edirne'de bu ulaşım sorunu bitsin istiyoruz. Ama halen daha bir grubu önlüyoruz. Yardımcı oluyoruz.
Hayır.
Tutuyoruz.
Hayır.
İşte bu bize, e, e, biz o zaman e, devam edelim başkanım.
Hayır.
Yani siz mesela otobüs alacaksanız otobüs ihalesine biz de gireriz. Fakat mevcut otobüs ihalesi var. Bu iş yargıdan dönebilir, dönmeyebilir, tartışırız. Bunlar biz buradaki amacımız, ilk ben oturduğum noktadayım. Burada ulaşım müdürü burada mı? Size söylediğim noktadayım ben. Burada ikiye bir, sizin haricinizde mevcut komisyon arkadaşlarıma güveniyorum dedim. Mevcut komisyon arkadaşlarım buradayken sizin dışınızda ben ulaşım müdürüne güvenmiyorum. Şimdi aynı şekilde sizin yargılanmanız için arkadaşlardan İstanbul'daki avukatlar bir trilyon para istiyor. Pazarlığa ortak oluyor, yüz kırk milyar indirim yapıyor. Ortak oluyor, yüz kırk milyar indirim yapıyor. Bu belediyenin ulaşım müdürü sizin pazarınıza ortak oluyor. Neyse bunlar ayrı konular. Kendi başına çözülecek işler. Ama benim buradaki söylediğim söz, ben komisyon üyesi arkadaşlarıma yine söylüyorum. Ben size güveniyorum. Sizin dediğiniz noktadayım ve ilk sunduğum yerdeyim. Çözüm istiyorsanız ben bu işi yaparım. Serhad Birlik olarak ben bu işi çözerim yani.
Evet, bitti. Evet. E, sizden var mı herhangi bir şey?
Aynı şartlarda bize yaparız.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Şimdi şartları farklı yoldan alırsak aynı şartlarda Serkan'ın sunduğu şartlarda biz aynısını yaparız.
E, şimdi silik, e, silik bakın, silik, silik bakın. E, diyoruz. Yine sonuçta kârları var. Yine havuzdan pay alacaklar. Yatların bedelleri daha yüksek rakamda olacak. Ev plakalarını, mülk plakalarını sabit bırakıyoruz. Kimse plakasını elinden almıyoruz. Ona her zaman devlet hakkına sahipler. Bu tür imkanlar yarattık kendilerine.
Sayın Başkanım, şöyle bir geriye dönersek, siz bu projeye, tek bilet projesine benim namusum dediniz.
Doğrudur.
Ve bu doğrultuda insanları yönlendirdiniz ve şu anda Edirne İdare Mahkemesi sizin yaptığınız bu kanunsuz işlemi bozdu. Bozdu mu? Sizin işleminiz değil mi bu? O adamların suçu ne? Şu anda isyan ediyorlarsa ve bağırıp çağırıyorlarsa, bir şeyler yapıyorsa onları suçlama hakkına sahip değilsiniz.
Doğrudur. Doğrudur. Sen bak benim burada şuraya bakın.
Söyler misiniz? Bakın ben dinliyorum.
Bak lütfen. Bak seni çıkartırım buradan.
Nasıl çıkartıyorsunuz?
Bak sen burada bas.
beş trilyon, beş trilyon istiyorsunuz adamlardan bağış diye.
Bak sen burada bas. Bak.
Olmaz böyle şey ya. Ben çıkarım, sen çıkaramazsın beni.
Masaya vuramazsınız.
Bu adamı tam, bu adamı tam bir daha almayın içeriye.
Masaya vuramazsınız.
Bu adamı dışarı attım.
Ben vururum.
Vuramazsınız beyefendi.
Ben sen
Halkın adına vururum.
Resmi, resmi kurum burası, vuramazsınız.
Neresi resmiymiş be? Maziden gelen bir olay. Yani yıllar önce Sayın Belediye Başkanımız Hamdi Sedefçi diyor ki, kardeşim bu Serhat Birliklerin e, yetersiz kalıyor.
Ben bu halka bu hizmeti sunmak için genişletiyorum bu olayı diyor. Tamam, güzel. Ondan sonra tutuyor, tek biletçi diye aktarmasız bir sistem getiriyor. Ve bu aktarmasız sistemle devreye giriyor. Bir sürü olaylar yaşanıyor. O günlerde insanlar, bu insanlar tutuyorlar evdeki eşyasını, bileziğini oradan buradan satarak ve bankalardan kredi alarak arabalar alıyorlar, hatlara paralar ödüyorlar. Bir sürü insanlara umut veriyor. Diyor ki o günkü tek biletçilere, bu benim namusumdur diyor. Güzel. Ne oldu birdenbire de yıllar sonra namus elden gitti mi kardeşim? Yani olur mu böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey? Şimdi tutturmuş Sayın Belediye Başkanı. Diyor ki gayet güzel şunu diyor. Birleşin kardeşim diyor. E tamam, birleşecekler, anlaşamıyorlar falan filan. Ondan sonra madem